Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün çözünürlük dengesiyle devam ediyorum. Şimdi seçimli çöktürmeden bahsedeceğim. Şimdi bir çözeltide birden fazla sayıda tuz çözünmüşse bu tuzlardan çözünürlüğü daha küçük olanın çöktürülerek yapıldığı ayırma işlemine seçimli çöktürme denir arkadaşlar. Yani aslında şunu anlatmaya çalışıyor. Bakın örnek üzerinden göstereyim. Eşit derişimde bakır artı 1 ve gümüş artı 1 bulunan bir çözeltiye sodyum klorür ekleniyormuş. Bakır 1 klorür ve gümüş klorür katıları oluşabilir diyor. Hangisinin daha önce çökeceğine karar verelim. Şimdi arkadaşlar burada çözünürlüğü küçük olan daha önce çöker. O zaman bunların çözünürlük çarpımından çözünürlüklerini bulmam gerekiyor. Bakın x kare eşittir 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 11'den. Buradan kaç gelir arkadaşlar? X'im 4 çarpı 10 üzeri eksi 6. Burada x kare eşittir 10 üzeri eksi 6'dan. X'im kaç gelir arkadaşlar? 10 üzeri eksi 3. O zaman çözünürlüğü küçük olan hangisidir? Gümüş klorür. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? İlk önce gümüş klorür çöker diyoruz. Evet, bu şekilde bakın bununla alakalı bir örnek daha yapacağım. Şimdi 0,1 molar kalsiyum artı 2, 0,01 molar Pb artı 2 ve 0,01 molar stronsiyum iyonlarını içeren bir çözeltiye yavaş yavaş sodyum karbonat ilave ediliyormuş arkadaşlar. İyonlar hangi sırayla çöker diyor. Şimdi burada da iyonları vermiş. O zaman benim karbonat iyonlarını bulmam lazım. Yani verilmeyen iyonları bulup hangisi daha azsa yine ilk başta o çöker diyeceğiz arkadaşlar. Bakın hemen yapalım. Şimdi A şıkkını yapıyorum. Bakın KÇ eşittir. Kalsiyum karbonat için yapıyorum. Kalsiyum artı 2 çarpı CO3 2 eksi değil midir? Evet. KÇ'sini kaç vermiş arkadaşlar? 3 çarpı 10 üzeri eksi 9. Kalsiyum artı 2 kaç vermiş arkadaşlar? Buradan 0,1. Buradan CO3 2 eksiyi arkadaşlar kaç buluyorum ben? CO3 2 eksi eşittir diyorum arkadaşlar. Kaç geliyor? 3 çarpı 10 üzeri eksi 8. Evet, diğeri için yapıyorum arkadaşlar. PbCO3 için yapıyorum. Bakın bu kalsiyum karbonat içinde. Bir de PbCO3 için yapayım hemen. KÇ eşittir Pb artı 2 çarpı CO3 2 eksi değil mi? Evet, KÇ'sini kaç vermiş arkadaşlar? 15 çarpı 10 üzeri eksi 16. Pb artı 2 kaç vermiş arkadaşlar? 0,01. CO3 2 eksiği buradan kaç buluyorum ben? 15 çarpı 10 üzeri eksi 14. Bir de SrCO3 için yapalım arkadaşlar. Yine Sr artı 2 çarpı CO3 2 eksi olmaz mı? Evet, KÇ'sini kaç vermiş? Şöyle hemen kenara sıkıştırayım. 6 çarpı 10 üzeri eksi 11 eşittir. 0,01 çarpı CO3'e yine x diyelim. Buradan CO3 2 eksimiz kaç geliyor arkadaşlar? 6 çarpı 10 üzeri eksi 9. O zaman şimdi en küçük olan hangisidir? Hemen bakıyorum. En küçük olan PbCO3 değil midir arkadaşlar? O zaman ilk önce PbCO3 çöker diyeceksiniz. Sıralama sorarsa arkadaşlar ikinci olarak SrCO3, üçüncü olarak da ne diyeceğiz arkadaşlar? Kalsiyum karbonat çöker diyoruz. Yani bu şekilde yapılıyor. Bir de A şıkkına bakalım. B şıkkına bakalım arkadaşlar.
Kalsiyum karbonat çökmeye başladığı anda ortamdaki stronsiyum iyon derişimi kaçtır? Şimdi stronsiyum için hemen KC yazacak olursam Sr artı 2 artı CO3 2 eksiden. Buradan ne yapıyorduk arkadaşlar? KC'sini bana vermiş zaten. 6 çarpı 10 üzeri eksi 11 eşittir. Sr artı 2'yi benden istemiyor mu? Evet, bunu istiyor. Sr artı 2'yi biliyorum. Kalsiyum karbonat için sorduğu için arkadaşlar. Kalsiyum karbonat için ben KC'mi kaç bulmuştum kalsiyum karbonatta KC'mi? 3 çarpı 10 üzeri eksi 8 bulmamış mıydım? Evet, 3 çarpı 10 üzeri eksi 8 buldum mu arkadaşlar? Evet, 3 çarpı 10 üzeri eksi 8 buldum. Buradan SR kaç gelir arkadaşlar? Her tarafı 3 çarpı 10 üzeri eksi 8'e bölersem, 3 çarpı 10 üzeri eksi 8'e bölersem kaç gelir arkadaşlar? 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 gelir diyebilir miyim? Evet, SR artı 2'nin derişimini de ne yapmış oluyorum? Bu şekilde bulmuş oluyorum. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Bakın seçimli çöktürme ile alakalı örneklerimiz bu şekildeydi. Bir de kompleks kararlılıkları ve oluşum sabitleri var. Şimdi bir metal iyonunun kompleks iyon oluşturma eğilimini ölçmek için kompleks oluşum sabiti kullanılır demiş. Şimdi arkadaşlar aslında bildiğimiz K gibi. Yani yine ürünleri ne yapacağız? Girenlere böleceğiz. Hepsi suda olduğu için arkadaşlar hemen alıyorum. Bakın ürünlerimde kompleksim var. Aşağıda Cu iyonum var ve NH3'ün diyeceğiz arkadaşlar. Dördüncü kuvveti şeklinde yine ne yapıyorum? K oluşum sabitimi bulmuş oluyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, oluşum sabiti ne kadar büyük ise kompleks o kadar kararlıdır. Kanalımı hatırlatayım arkadaşlar. Bu arada abone olmayı lütfen unutmayalım. ÖABT videoları çekmeye devam edeceğim. Oluşum sabiti ne kadar büyük ise kompleks o kadar kararlıdır. O zaman bunlardan hangisi daha kararlıdır arkadaşlar? Tabii kompleksim daha büyük olan, yani ne diyeceğiz arkadaşlar? Demir kompleksim demek ki kimden? Gümüş kompleksimden daha kararlıdır diyeceğim. Bana bu şekilde sıralama sorabilir. Bu daha kararlıdır arkadaşlar. Evet, şimdi oluşum soruları nasıl yapılıyor? Ona bir bakalım arkadaşlar. Bakın aslında öbür türlü çökelme hesaplamalarındaki sorular gibi aslında pek bir fark yok. Hemen bakalım. Şimdi öncelikle kompleksimi bir oluşturalım. CD artı 2'den arkadaşlar demek ki 4 tane iyot eksi tepkimeye giriyormuş ve ne oluşuyormuş arkadaşlar? CDI4 kompleksi oluşuyormuş. Yani bana verilenlere göre yazdım. Hepsi suda arkadaşlar. Yazmıyorum vakit kaybetmemek için. Şimdi burası 0,1 molmuş arkadaşlar. Bu K iyottan gelen de 0,5 gelmez mi? Yani K iyotu parçaladığım zaman K artı artı iyot eksi şeklindeyse arkadaşlar burası 0,5 ise buraya 0,5 gelmez mi? Evet, o zaman 0,5 geldim, buraya yazdım mı arkadaşlar? Başlangıç harcanan sonuç. Birini tüketiyorum arkadaşlar. Buradan eksi 0,4, buradan artı 0,1 oluştu mu? Evet. Burası sıfırlandı. Burada 0,1, burada 0,1 oluştu mu arkadaşlar? Evet. O zaman başlangıçta 0,1 molar oluşur. Doğru mudur? Birinci öncülüm doğrudur. Şimdi arkadaşlar daha önce de söylemiştim. Dengede hiçbir zaman madde bitmez. O yüzden yeniden CD artı 2'yi oluşturacağım. Artı 4x buradan oluşur. Eksi x buradan harcanmaz mı? Evet. Bunlar çok küçük olduğu için arkadaşlar şunları ne yapıyorum yine her zamanki gibi?
İhmal ediyorum. O zaman son durumda ne oldu arkadaşlar? X 0,1 0,1 oldu mu? Evet. Şimdi normal K yazar gibi K olumu yazıyorum arkadaşlar. CD I4'ün CD I4 2 eksi bölü CD artı 2 çarpı iyot eksinin 4. kuvveti mi? Evet. Bana verilenleri getiriyorum, yerine yazıyorum arkadaşlar. Sayfam doldu, hemen şurada yapayım. Bakın. CD I4'ü kaç bulmuştum ben? 0,1 bölü evet 2 eksi bu arada. Evet, CD artı 2 kaçtı arkadaşlar? X'ti, zaten onu arıyoruz. Öbürü de 0,1'in 4. kuvveti. K olum neye eşitmiş arkadaşlar? K olumu söyleyin. 2 çarpı 10 üzeri eksi 6. Buradan x'i çekiyorum arkadaşlar. X'im kaç geliyor? Hemen bir bakayım buradan. Kopya çekeyim. Evet. X'im arkadaşlar buradan çözmemişiz. Biz çözeceğiz mecbur. O zaman ne olur arkadaşlar? X'im işlem yapalım hemen. 0,1 buraya atarsam bir tanesi gitti. 0,1'in küpü yani 10 üzeri eksi 3 geliyor. Buradan kaç geliyor? 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 gelir diyoruz arkadaşlar. X 1 bölü 2 geliyor bu tarafa attığımız için. O zaman ikinci öncülümde nedir arkadaşlar? Doğrudur. X'i çekiyoruz. Yani işlemi siz yaparsınız. O mesele değil. Evet, artansız tepkime gerçekleşmiştir diyor. Bir kere artansız tepkime olmaz. Zaten bu bir denge tepkimesidir arkadaşlar. O zaman cevabım ne oluyor? 1 ve 2 olur diyoruz. Anlaşıldı mı? Umarım anlaşılmıştır. Bakın çözünme yani çökelme tepkimelerindeki soruların aynısı aslında. K olu görünce korkmayın. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Yine Ag artı iyon derişimini soruyor. Bakın hemen kompleksimi ben bir oluşturayım mı? Ag artı artı 2 tane siyanür eksi. Bakın hemen AgCN2 eksi kompleksim oluşmuş mu? Oluşmuş. Bunların hepsi suda bu arada, yazmıyorum. Bakın 0,1 mol gümüş nitrat ve 0,6 mol sodyum siyanür. O zaman gümüş nitrattan gelen 0,1 mol, siyanürden gelen arkadaşlar 0,6 moldür diyor muyum? Evet, hemen başlangıç harcanan sonuç yapıyorum. Bunu tüketiyorum arkadaşlar. Buradan eksi 0,4 eksi 0,2 tükendi. Buradan artı 0,1 oluştu mu arkadaşlar? Evet, oluştu. Son durumda burada sıfırlandı. Burası 0,4 oldu. Burası 0,1 oldu mu arkadaşlar? Evet. Şimdi bakın hiçbir zaman dengede madde bitmez. Hemen x'imi tekrardan oluşturuyorum arkadaşlar. Buradan artı x, 2x oluştu. Buradan eksi x oluştu mu? Evet. Son durumda x kaldı. İhmal ediyorum. 0,4 kaldı. İhmal ediyorum. 0,1 kaldı diyor muyum? Evet. Hemen K olumu yazıyorum arkadaşlar. 0,1 bölü 0,4'ün karesi çarpı x midir? Evet. K olum 5 çarpı 10 üzeri 18 mi arkadaşlar? Evet. Buradan hemen x'imi çekiyorum. X'im kaç geliyor buradan?
1,25 çarpı 10 üzeri eksi 19 geliyor diyoruz. K olu da ne yapıyoruz? Bu şekilde buluyoruz. Bakın mantık aynı. Çözümü zor değil. Mantığı. Evet, sorularla devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi şu tarz bir sorumuz var. Kaç molar NaCl eklenirse AgCl çöker diyor. Şimdi ben bilmiyorum arkadaşlar. NaCl'ye 2x dersem başlangıçta derişim yarıya düşecek ya, 2x diyelim. Şimdi buradan ben gümüşü bulursam arkadaşlar. KÇ de belli. Oradan klora bulamaz mıyım? Evet, oradan da ne yaparım? Sodyum klorüre geçiş yapabilirim. Evet, hemen kompleksimi ayrıştırayım arkadaşlar ben. Çünkü başlangıç kompleksimin değerini bana vermiş. Hemen parçalıyorum. Gümüş artı artı 2 tane NH3 geldi mi buradan arkadaşlar? Evet. Şimdi burası kaçtır? Başlangıç derişimi 0,08 ama eşit hacimlerde ilave edildiği için derişimler yarıya düşmeyecek mi? Evet. Yeniden oluşturalım arkadaşlar. X kadar 2x kadar oluştu mu? Eksi x kadar ayrıştı mı? Evet. Bunu ne yapıyorduk arkadaşlar? İhmal ediyorduk. Buradan ne oldu? 0,04. Buradan x, buradan 2x oluştu mu? Evet. Şimdi 1 bölü k olumu yazacağım arkadaşlar. Çünkü oluşum değil, görüyorsunuz ayrışmadır. O yüzden eşittir diyorum. X çarpı 2x'in karesi bölü 0,04 geldi mi? Evet. K olu bana vermiş arkadaşlar. Kaç vermiş? 10 üzeri 8. Buradan x'imi çekiyorum arkadaşlar. X'im kaç geliyor? 10 üzeri eksi 4 molar geliyor. Yani x dediğim şey nedir arkadaşlar? Gümüş artı iyon derişimim değil mi? Evet. Şimdi ben KÇ'yi biliyorum arkadaşlar. KÇ gümüş artı çarpı klor eksinin derişimi değil miydi? Evet. Şimdi KÇ kaçtı arkadaşlar? 10 üzeri eksi 10. Gümüş artı iyon derişimini de ben buldum. 10 üzeri eksi 4. Klor eksiği buluyorum arkadaşlar. Kaç geliyor? 10 üzeri eksi 6 molar geliyor. Ama ben x'i bulmuştum. Başlangıç derişimini soruyor arkadaşlar. Başlangıç derişimi 2x'ti. Çünkü hacim eklendiği zaman eşit hacimde yarıya düşmüştü derişimim. O zaman 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 molar nedir arkadaşlar? Benim cevabımdır diyebiliyoruz. Evet, yine ona benzer bir sorun var arkadaşlar. 0,1 mol gümüş nitrat ile 1 molar NH3 1 litrelik bir çözücüde çözülüyor diyor. Bu çözeltiye 0,01 mol NaCl eklenirse AgCl çöker mi diyor arkadaşlar. Şimdi bakın, çökme olabilmesi için ne lazım bana? QÇ lazım. QÇ'nin ne olması gerekiyordu? KÇ'ye büyük ya da eşit olması gerekiyordu değil mi arkadaşlar? O zaman benim QÇ'yi bulmam lazım. Yine klor eksi derişimini biliyorum. Bak biraz önce bunu istemişti. Bu sefer bunu vermiş, çökmesi olup olmadığını soruyor. Aslında mantık aynı. Şimdi o zaman benim QÇ'yi bulmam için arkadaşlar yine bana ne lazım? Gümüş artının derişimi bana gerekmiyor mu? Evet, o zaman hemen gümüş artıyı bulalım arkadaşlar. Gümüş artı artı 2 tane NH3. Bakın gümüş NH3 2 tepkimemi yazıyorum. Evet. Başlangıçta gümüşüm ne kadarmış arkadaşlar? Gümüş nitrattan geleceği için 0,1 mol. NH3'ten gelen de 1 molar 1 litre olduğu için 1 mol de buradan ne yaptı arkadaşlar? Gelmiş oldu.
Şimdi şu şekilde başlangıç harcanan sonuç yapıyorum arkadaşlar. Eksi 0,2 artı 0,1 oluştu mu? Evet. Sıfırlandı mı? Evet. 0,8 0,1 oluştu mu arkadaşlar? Evet. Arkadaşlar dengede maddeler hiçbir zaman bitmez. O yüzden gümüşüm yeniden oluşacak. Artı x, evet artı x, artı 2x, eksi x şeklinde oluştu mu arkadaşlar? Evet. Son durumda x ihmal ihmal. Burası 0,8, burası 0,1 oldu mu arkadaşlar? Evet. O zaman hemen K ol yazarsam 0,1 bölü 0,8'in karesi çarpı x olur mu? Evet. Bu işlemi yaparsak arkadaşlar <clears throat> bu arada K olumuzu biliyoruz. K olumuz da 10 üzeri 8. Buradan x'i çekiyorum arkadaşlar. X'in 1 bölü 64 çarpı 10 üzeri eksi 11 geliyor. Yani gümüş artıyı bulmuş oldum. Şimdi şurada devam edeyim. Bakın QC hesaplarken ne yapacaktım? Gümüş artı çarpı klor eksi değil miydi? Evet, gümüş artım 1 bölü 64 çarpı 10 üzeri eksi 11. Klor eksim arkadaşlar buradan 0,01 molar 1 litre olduğu için buradan QÇ'm nedir zaten arkadaşlar? 11. Zaten QÇ'm ne gelecek arkadaşlar? KÇ'mden küçük bir değer geleceği için ne olacak arkadaşlar? Çökme olmaz diyeceğiz. Evet, bu soru da bu şekildeydi. Kimya Anne kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere.